Tavuk etinde protein miktarı yüzde yirmi kadardır. Dolayısıyla yüz gram tavuk yiyecek olursanız yirmi gram protein almış olursunuz. Son derece kaliteli bir proteindir. Yani hem sindirimi yüksek hem içerisindeki amino asitlerin dizilişi bakımından da son derece güzeldir. Dolayısıyla bir insanın günlük protein ihtiyacı yetmiş beş yüz gram arasında ağırlığına göre değişir. Bunun üçte biri hayvansal olacak diye düşünecek olursanız yirmi beş otuz gram hayvansal protein almalıdır. Dolayısıyla günde yüz gram bir tavuk eti yenmesi protein ihtiyacı bakımından günlük protein ihtiyacının önemli bir kısmını karşılamış olacaktır. Bunun dışında e, vitaminler bakımından, B kompleksi vitaminler bakımından son derece iyi bir kaynaktır. E vitamini bakımından iyi bir kaynaktır. Ayrıca e, fosfor, kalsiyum yönünden de yine demir yönünden de e, tavsiye edilen bir kaynaktır. Ayrıca liflerinin kısa olması bakımından da sindirimi son derece kolaydır. Dolayısıyla yalnız normal mutfaklarda değil, diyetetik hastane mutfakları içinde bulunmaz bir gıdadır. Zaten günümüzde de e, hastane mutfaklarının vazgeçilmez bir protein kaynağını tavuk teşkil etmektedir.